Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'nın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vizeleri kolay kolay vermediğini defalarca anlatmıştım. Türkiye'den Almanya'ya gelmek isteyen vatandaşlarımızın adeta vize çilesi çektiğini, Schengen vizesi almanın neredeyse mümkün olmadığını defalarca gündeminize taşıdık. Değerli izleyicilerimiz, Almanya konsolosluğu yeni bir uygulamaya geçti. Bildiğiniz üzere Türkiye'den Almanya vizesi alabilmek için idata denilen aracı bir şirketin internet sitesi üzerinden randevu almanız gerekiyor. Randevu günü de tüm evraklarınızı yine bu şirketin İstanbul'da, Bursa'da vesaire birkaç yerde daha bulunan ofislerine gitmeniz gerekiyordu. Yani konsoloslukla vatandaşlar arasında aracılık yapan bir şirket. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi yeni uygulamayla şunu yapıyorsunuz. Giriyorsunuz bu iData'nın internet sitesine, girdikten sonra karşınıza bir ekran çıkıyor. Bu ekranı doldurduktan sonra size mail gelmesini bekleyeceksiniz. Ne zaman randevu alacağınız belli değil. Yani bir önceki uygulamayla şimdi yapılan uygulama arasında tek fark şu. Daha önce şu söyleniyordu. Randevu yok. Bitti. Şimdi en azından bir iki işlem yapıyorsunuz ve hemen siz bu işlemi yaptıktan sonra bir tane mail geliyor. Şu numaralı başvurunuz alınmıştır deniliyor. Ancak randevu tarihinin ne zaman olduğu yine belli değil. Ne fark var? Sonuç, sonuç ne? Değişen bir şey yok arkadaşlar. Yine randevu yok. Yani kulağınızı sağdan değil de işte soldan tutuyorsunuz. Ama kulağı tutmuş oluyorsunuz bir şekilde. Sonuç yok. Hatice'ye değil neticeye baktığımızda değişen bir şey yok arkadaşlar. Aile ziyareti yapmak isteyen, turistik amaçla buraya gelmek isteyen vatandaşlarımızın çilesi bitmiyor, bitmeyecek. Şimdi bu yeni uygulamayla vatandaşın bir nebze olsun belki gazını alıyorlar ama sonuç değişmeyecek arkadaşlar. Bu tablo kısa bir sürede değişeceğe benzemiyor. İster davetiye gönderin, isterseniz işte işle ilgili bir şeyler gönderin. Hiçbir anlamı yok. Çünkü arkadaşlar vize vermek istemiyorlar. Yine pek çok vatandaşımız bize şunu soruyor. Diyor ki ben Almanya'ya gelmek istiyorum, çalışmak istiyorum. Hayallerim var diyor, saygı duyuyorum. Arkadaşlar ve soruyorlar nasıl kolay gelebiliriz? En kolay Almanya'ya gelip burada oturum almanın, yerleşmenin, kalıcı olmanın yolu önce bir turist vizesi almaktan geçiyor. Siz eğer bir turist vizesi alırsanız ve burada bir iş bulursanız Ve sizin patronunuz gidiyor yabancılar dairesine başvuruyor. Sizin vize statünüzü değiştiriyor. Yani turistken vizeniz çalışma vizesine dönüyor ve oturum alıyorsunuz. Almanya'ya gelmenin en kolay, en ucuz yolu bu. Niye ucuz yolu diyorum? Yine internetten görüyorum arkadaşlar. Birileri çıkıp gelin, onu yapın, bunu yapın diyorlar. Ama şunu unutmayın. Hiçbir şey anlatıldığı gibi kolay değil. İlticaydı, oydu, buydu arkadaşlar. Bu işler öyle göründüğü gibi değil. İltica başvurusunda bulunan Türklerin yüzde doksanının ilticası kabul edilmiyor. Çünkü Almanya iyi biliyor. Yani yüzde doksanının aslında yalan söylediğini, gerçekten iltica şartlarını taşımadığını biliyor. Eskiden bunlara bakılmıyordu. Nasıl olsa daha fazla insana ihtiyacımız var diye herkesi alıyorlardı. Kazan kazan durumu. Ama artık yine ihtiyaçları olmasına rağmen Türkiye'den kimseye vatandaşlık, oturma izni vesaire vermek istemiyorlar arkadaşlar. İltica hakkı vermek istemiyorlar. Almanya Başbakanı Brezilya'dan ve Hindistan'dan işçiler getirecek arkadaşlar. Bu iki ülkeyle işçi anlaşmaları yaptı. Türk gelmesin diyor. Şu an yaklaşık beş buçuk milyon vatandaşımız burada. Türkçe meali şu. Almanya buraya Türkiye'den kimseyi almamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bunu bilin, buna göre hareket edin. Buraya geldikten sonra da hiç kimse sizi kırmızı bir halı serip beklemiyor. Haberiniz olsun. Akraba, eşe, dosta vesaireye güvenmeyin. Herkes kendi hayat mücadelesi içerisinde. Ha, gelmeden iş buldunuz, en güzeli. Cebinizde biraz da birkaç ay idare edecek kadar paranız varsa çalışmaya başladıktan sonra zaten paranızı kazanacaksınız. Kimseyle bir işiniz olmaz. Neden kimseye güvenmeyin diyorum arkadaşlar? Maalesef hayat şartları artık eskisi kadar kolay değil. Misafirlik bir hafta, bir haftanın sonunda tabii ki çalışmak zorundasınız. Başınızın çaresine bakmak zorundasınız. Ben bunları anlatıyorum. Anlatınca videoların altına özellikle Türkiye'den bazı izleyicilerimiz şunları yazıyorlar. Ya siz bizim gelmemizi istemiyorsunuz. Hayır, aksine biz Türkiye'den insanların buraya gelmesini istiyoruz. Daha çok vatandaşımızın ekonomik olarak iyi şartlarda yaşamasını istiyoruz. Ama burada da hayatın öyle uzaktan anlatıldığı gibi kolay olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Hiç kimseye geldiğinizde Mercedes'in anahtarını size vermeyecek arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bunları anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz ama yanlış anlıyorlar. Buraya geldiğinizde sizin maaşınızı ben vermeyeceğim. Almanya benim babamın ülkesi değil. Bak altını çiziyorum ama yine birileri az önce anlattığım gibi yanlış anlayacaklar. Bakalım. Hayırlısı. Şimdi değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza üç tane güzel haber vereceğim. Bunlardan bir tanesi.
Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan, tarihi turistik bir nokta olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde taksitli bir şekilde satışlar başladı. Kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri altı yüz yirmi beş metrekare villa arsalarını sadece bir milyon T L peşinat ve ayda sadece otuz dört bin T L taksitle alabilecek. Yurt dışında yaşayanlar için anlatıyorum. otuz bin euro peşinat, bin euro da taksitle toplamda altmış altı bin euroya villa arsaları alabileceksiniz. Kaz Dağları'nın eteğinde, dünyanın en önemli, en temiz plajlarının dibinde ve muhteşem havası, oksijeniyle sizi bu büyük projeden arsa sahibi, villa arsası sahibi olmaya davet ediyoruz. Kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki villa arsalar için geçerli. altı yüz yirmi beş metrekare. Kapıkule'ye üç saat mesafede, İstanbul'a üç saat mesafede, İzmir'e üç saat mesafede, Bursa'ya iki saat mesafede, çok çok önemli bir noktada Balıkesir'e de bir saat mesafede. Kıymetli izleyicilerimiz, kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Birikimlerinize birikim katmak istiyorsanız ve Türkiye'de doğru bir yatırım yaparak geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız mutlaka bundan yararlanın. Ekranda görmüş olduğunuz Asos Arsa ekibiyle dünyanın neresinde olursanız olun hemen WhatsApp'tan irtibata geçebilir ve arsanızı seçebilirsiniz. İsterseniz sevdiklerinizle birlikte komşu olmak için birlikte arsalar alabilirsiniz. altı yüz yirmi beş metrekareden yirmi dönüme kadar arsalar var. Bütçenize göre. Taksitli satışlar kısa bir süreliğine geçerli. Arsa yatırımının Türkiye'de ne kadar kazandırdığını anlatmama sanıyorum gerek yok. Bilmiyorsanız da Türkiye'deki bir yakınınızı arayın. Arsa yatırımının ne kadar kazandırdığını öğrenin. Paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsattan mutlaka yararlanın. Değerli izleyicilerimiz, geldik ikinci güzel habere. Geçmişte Türkiye'de herhangi bir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz.
Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Ekrandaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki görevli arkadaşlarımız sizinle hemen görüşüyor ya da mesaj atabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Ben veya eşim ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan hemen mesaj gönderebilirsiniz. Sadece bir kişi yüz elli euro ödeyerek dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'ye gitmenize de gerek kalmadan tüm emeklilik işlemlerini yaptırabilecek ve emekli olacak. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzunu WhatsApp'tan yine görevli arkadaşlarımıza gönderiyorsunuz ve size hemen bir randevu veriyorlar. Randevu günü Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun hemen görüşüyorsunuz ve işlemlerinizi başlatıyorsunuz. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de eşimin de Türkiye'de bir garantisi olsun diyorsanız bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Eğer karı koca ya da iki kişi birlikte danışmanlık alırsanız yüzde elli indirim var. Normalde iki kişi üç yüz euro yaparken sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz ve geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bu fırsattan özellikle hanımların yararlanmasını istiyoruz. Kısa bir süreliğine geçerli, bilginiz olsun. Geldik üçüncü habere. Şimdi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde ben Türkiye'de saç ektirmek istiyorum diyenler var. Ama biliyorsunuz saç işi, sağlık işi güvenli bir yerden yaptırmak gerekiyor. Bunun için bizim kanalımızın izleyicilerine özel büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Siz kendinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız, ister hanımlar ister beyler, biliyorsunuz hanımlar da saçla ilgili, kaşla ilgili vesaireyle ilgili pek çok işlem yaptırabiliyorlar. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Türkiye'nin en önemli ve en güvenilir saç ekim merkezlerinden bir tanesi olan Sagrada'nın iletişim numarasıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. Beni izlediğinizi söylüyorsunuz ve bizim kanalımızın izleyicileri dünyanın neresinde olursa olsun ücretsiz muayene hakkı kazanıyor. Uzmanlar sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor, durumunuza bakıyor ve daha sonra size randevu veriyorlar. Türkiye'ye gittiğiniz zaman da işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Bizim kanalımızın izleyicilerine yüzde on indirim var. Beni izlediğinizi söylediğinizde hemen size randevu verilecek, uzmanlar sizi arayacak ve yüzde on indirimde kazanacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.